Yani şey olarak <clears throat> dersin biraz önce şey yapmıştık, kelam ilminden ders yapmıştık. E, şu andaki ders tasavvuf hakkında. E, biraz önce Risale dersi yapmıştık. Ekseriyet öyle oluyor. Yani o gece on ikiye kadar yani Risale dersi veya kelam dersi e, gece uygun olursa artık e, tasavvuf dersi var. Fakat bunu herkes anlayamaz. E, tasavvuf dersi hususi e, eğer anlaşılmazsa, yanlış anlaşılmaya sebep olursa e, dinleyeme, dinlemeyebilirsiniz. Yani şu olarak, yani mesela burada tasavvuf, tarikat, e, belli bir aşamadan sonra bunlar anlaşılır. Ama yine bazı insanlara fayda verebilir, şey yapabilir. Yani günüz ilmi dersler, Risale gibi, e, gece on ikiden sonra ise e, velayet dersleri, mesela seyr-i sülûk. Yani seyr-i sülûk yani bir insanın e, uzlete girmesi, sessizliğe girmesi, hatta insan şeye de girebilir. Mesela mağara var ya, mağara. Mağara da girebilir. Yani geçmiş devirlerde olmuş. Yani o açılana kadar, insanın kalbi açılana kadar, e, hakikati görene kadar, şuhuda kavuşana kadar insan, bazı insanlar yani oraya da girerler. Yani uzlet, itikaf, yani sakinlik, yani insan görülmeyecek. Yani itikafta mesela tek kalacak, insanla görüşme yasak. Yalnızca kendisini ibadete verecek. Ve bu e, ibadet olarak sürekli Kuran da okunabilir. E, fakat zikir ve fikirle iştigal ederse o daha kuvvetli olur. Fakat onları yapamazsa e, tilavet-i Kuran da olur. Yani kalbin işlemesi, kalbin açılması.
Zikri kalbi, tefekkürü akli. Aklın tefekkürü, aklın fikri, kalbin zikri veya kalbin tezekkürü demek istiyoruz. Ondan sonra işte bu en önceki o yüksek insanların, kamil insanların yaptığı bir iş. Yine bu devirde de yaparlar ama o, o çok az. Yani azın azı. Fakat hiç olmazsa insan <coughs> mesela Ramazan'da yani evinde de olabilir, başka bir ev de olabilir. Yani sükunetli bir yere girse illa kalbi aç. Zaten Ramazan'ın son on günü itikafa girmek sünnettir. Yani o insanın mahiyetinde, batınında yani bir çekirdek gibi, tohum gibi e, istidatlar yerleştirilmiş tevhidle alakalı. İşte onlar fazla zaman geçmeden e, genç yaşta onların açılmasına ihtiyaç var. İşte burada esas zikirle fikirle olur ama ikinci sırada diğer ibadetler de olabilir. Yani sabit bir imana sahip olma ayrı ve imanını hakkal yekin derecesine getirme daha farklı bir şey. Abi bu mesela dediklerimiz yani konuşmakla veya şu bu olmaz. Yani, yani sohbetler belli bir yere kadar götürür. Ondan sonra o insanın kendisine ait. Yani sohbetle devam eden cemaatler de var. Fakat yine itikafa girenler de var. Ama şimdi herkes itikafa müsait olmaz, istekli olmaz. İstekli olmadı diye o harice atılamaz. O tür insanlar sohbet, sohbetle devam edecek. Zamanla olabilir ve olmayabilir. O ayrı durum. Yani o halde burada anlatılmak istenen yani bu tevhidin ince mertebeleri, yüksek mertebeleri, ulvi mertebeleri, işte bu bir tabirle bunlara sahip olan vahdet-i vücut ehli oluyor. Bu vahdet-i vücut ehli ise Hallacı Mansur gibi. Hallacı Mansur ve Muhyiddin Arabi, Ebu Yezid-i Bistami gibi yine günümüzde de olabilir.
Yani onlar artık bir manevi serhoşluğa girerler, manevi bir sekire girerler. Ve girmelerinden dolayı artık yani onların alemlerinde vahdet ilahiye tam yerleşir, hakim olur. Hakim olmasından dolayı artık neye baksa o zaman yani Allah, Allah derler. Ama bu böyle normal bir insanın, avamın Allah söylemesi gibi değil. Mesela diyelim sen, sen bana bakarsın, beni görürsün ama o bize baktığında e, ilahi nuru görür. Yani buna benziyor. Onun için bu gece sohbetleri onun hakkında. Yani adam anlayabilir de, anlamayabilir de. Fakat gündüz gece on ikiye kadar Risale sohbetleri, biraz zaten önce e, münacat dersi yapmıştık. Uygun olursa insan dinler, yoksa gidip yatabilir, şey yapabilir. Yani yine şey devam etsin, hoca devam etsin. Gerektiği yerde yine haşiye ve ilave yapabilir, şey yapabilir.